Canavar. Pis canavar, hasta psikopat. Göz göre göre zehirliyor Yaman'ı. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlı. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Bravo Zuhal. Tam bitti, bu kız her şeyi anlatacak derken beklediğimden akıllı çıktın. Aferin sana.
Psikopat. Katil. Cani, hastasın sen. Hastasın.
Hasta falan değilim, bırak. Hayat bana bu zamana kadar hiçbir şey vermedi. Sadece hak ettiklerimi almak için uğraşıyorum. Mücadele veriyorum.
Sen bu hayatta yaşamayı bile hak etmiyorsun. Eğer Yaman'ın hayatı söz konusu olmasaydı gözünün yaşına bakmaz her şeyi anlatırdım ona. Sadece onu korumak için susuyorum.
Susacaksın. Başka çaren yok. Eğer Yaman'ın yaşamasını istiyorsan benim suçuma ortak olacaksın.
Ya sen nasıl bir insansın?
Üzülme, üzülme. Bu ortaklıktan eli boş ayrılmayacaksın. Yaman hele bir iyileşsin. Ondan sonra gör. O Seher'i Yaman'ın yanından sileceğim. Belki sen elde edersin onu, ha? İkimiz de istediğimiz hayatları yaşarız. Hala nesine karşı çıkıyorsun bunun?
Sen benim ağzıma bir parmak bal çalacaksın. Ben de senin kuklan olacağım, öyle mi? Yok öyle bir şey. Çık odadan. Defol git bu odadan. Elimde kalacaksın benim. Çık bu odadan.
Hadi yıpratma kendini. Görüşürüz sonra.
Allah'ım benim.
Ne oldu? Şu tozla mı ilgili yoksa?
Yok hayır Çiçek. Dozun tahlil sonucu temiz çıktı. Onunla bir ilgisi yok.
Öyle mi? Hayret. Yanılmışız demek ki.
Yanılmışız. Yanılmışız.
Yaman Bey, enginar çayınızı getirdim. Saati geldi.
Siz iyi misiniz? Sıkkın görünüyorsunuz.
Bayıldım az önce.
Bayıldınız mı? İyi misiniz şimdi? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Doktor, doktor arayalım.
Dur endişelenme. Şimdi daha iyiyim. Kendime geldim. Doktor tahliller temiz demişti. Yan etki demişti ama ters giden bir şeyler var.
Tekne gezisini iptal etseniz iyi olmaz mı? Hem belki muayeneye gidersiniz.
Hayır. Onun haberi bile olmayacak. Daha fazla endişelenmesin artık Cenger. Bu akşama tekneye gidilecek. Endişelenme. Eğer yarın sabah da kendimi kötü hissedersem doktora gideceğim.